Abide Kavşağı şehrin merkezinde bir yer. Ve bizim belediye başkanlığını bitirmeden o bölge için Ahmet Bahçıvan olarak bir proje hazırlamıştım. Buna yonca yaprağı projesi demiştim ben. Yonca yaprağından kastımız şehrin merkezinde olduğu için Diyarbakır, Mardin, Gaziantep yollarının kavşak noktası. Şehrin merkezine gelmiş olan Diyarbakır'dan bir araba doğrudan doğruya şehre girebilecekti. Gaziantep'e dönmek istediği zaman da Gaziantep'e hiçbir ışığa takılmadan dönebilecekti. Mardin'e dönse yine rahatlıkla dönebilecekti. Alttan bir geçidimiz falan yoktu. Mardin'den gelen de herhangi bir ışığa takılmadan ister Diyarbakır'a isterse Gaziantep'e devam edebilecekti. Mükemmel bir projeydi bu. Bir mühendis olarak bunu ekip olarak hazırlamıştık. Ve o projeyi ben o zaman Urfa kanallarından birinde iki akşam bütün teknik çizimleriyle anlattım hemşerilerime. Çünkü eğer varsa bir hata bizi şimdiden uyarsınlar diye. Ancak o projenin sürecinde seçimler geldi çattı. Biz o seçimde kazanamadık ve bıraktık yeni başkana şehri. Yeni başkan döneminde biraz önce bir resim vardı, bilmiyorum o şeyinizde var mı? Orada arşivinizde o resimde bizim projeyi tamamen değiştirdiler. Sebep şu, bu proje Ahmet Bahçıvan tarafından yapılmış. Biz bunu yaparsak Ahmet Bahçıvan'ın projesini yaptılar der halk diye değiştirdiler. Tamamen duygusal bir çalışmaydı bu. Ve alttan bir tünel açtılar. Şu andaki insanların boğulduğu tüneli.
İstediğiniz resmi de getirdik ekrana.
Geldiler. Bakın şimdi orada izah edeceğim. O tüneli alttan açtılar. Yandan bir yol verdiler. Sonra üstten veremediler. En son çözüm olmayınca şimdi üstten verdiler. Ve bakın şimdi o projeyi, benim projemi değiştiren başkanlar, birisi burada sırayla Nihat Çiftçi, Ahmet Eşref Fakıbaba. Devam ediyoruz. Urfa eski valisi Celalettin Güvenç ve bu adam da sonradan başkan oldu. Düşünün ki bir vali geliyor şehrinize. Urfalı değil, iki